Merhaba Sayın Arzum Mobilya değerli takipçilerimiz. Bugün sizlere Zen Yatak Odası takımından bahsetmek istiyorum. Zen Yatak Odası takımımız 2 metre 50 santim 2 metre 20 santim olarak iki farklı ölçü seçeneğinden oluşmaktadır. Dilediğinizde satın alabilirsiniz. Dolabın içerisine baktığımız zaman uzun elbise askılıkları, çekmecelerimiz mevcuttur. Diğer bölümü açtığımız zaman ise yine aynı şekilde 3 tane çekmece, 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kafesten oluşan tişört ve kazaklarımızı koyabileceğimiz bölümlerimiz, elbise askılığımız mevcuttur. Ürünümüze genel olarak baktığım zaman aynalı bir makyajlığımız var. İki tane komodinimiz var ve yatak başlığımız var. Bazasına baktığımız zaman ise şöyle göstereyim. Geniş bir kullanım alanına sahiptir. Tamamen profillerle beslenmiş bazamız sağlam ve garantilidir. Eğer dilerseniz bizim uygun gördüğümüz bu takıma yatağımız bambu serisidir. Kendisi rahat bir konforlu uyku sağlamak için birebir bir yataktır. Zen yatak odasını canlı olarak görmek istiyorsanız eğer Arzum Mobilya mağazamızda sizleri bekliyoruz.